Bu dersimizde dış kaynaktan veri aktarımı konusunu ele alacağız. Bunun için Excel'imizde veri sekmesindeki komutlardan faydalanacağız. Bu komutlardan bir tanesi web'ten dış veri al komutu. Amacım şu, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz kurlarından Excel tabloma güncel olarak veri aktarımını sağlamak. Yani döviz kurlarını Excel tablomda görmek istiyorum. Bunun için web'ten komutuna tıklıyorum. Karşıma bir web tarayıcı geliyor. Buradan şuradan hemen Google arama motorumuzu yazalım. Buraya 2015 döviz kurları diyelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz kurları. Evet, bakalım ya da şuradan alabiliriz. Evet, günlük döviz kurları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Burada bakın, önemli olan şu. Nasıl veri alacağız buradan? Bakın şu simge var. Sarı içerisinde siyah ok simgesi. Web sayfalarında çoğu sitede bu bazen gözükmüyor ya da algılayamıyor tabloyu. Biz şimdi bunu algılamasını sağlayacağız. Bakın şurada bir burada var. Şuradaki yine çapraz kur tablosu var burada. Hangisini almak istiyorsak o simgeye tıklamamız, sonra da al komutuna basmamız gerekiyor. İlk önce ben bu verileri alacağım. Yani TCMB kurları tablosundaki veriyi alacağım. Tıklıyorum. Zaten tik işareti oldu. Ve al diyorum. Al dediğimde bu bilgi A1 hücresine ya da farklı bir hücreye de alabilirim. Daha sonra üzerine de oynama yapabilirim. A1 hücresine gelecek. Evet, tamam diyorum. Veriyi al. Veriler alınıyor şu an. Evet, verilerim alındı. Mesela buradan işte bana lazım olan veriler hangisi ise diğerlerini siliyorum. Mesela dolar lazım olacak. Şunlar lazım olmayacak. Siliyorum. Euro sterlin de kalsın. Gerisini de sileyim. Şu 3 döviz kuru diyelim ki işlemler yapacağım ben bunlarla alakalı. Yalnız bu kurlarda direkt işlem yapamıyoruz. Başka bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Şu an fark ettiyseniz döviz alış ABD dolar için 27.144, döviz satış 27.193 Bunu ben bizim bildiğimiz değerlere getirmem gerekiyor. Bu sayıları 10.000'e bölmem yeterli. Bunun için de şöyle bir şey yapabilirim. Bu benim verilerim burada kalsın. Benim verilerim. Benim işlem yapacağım veriler için farklı bir alanda bunu halledebilirim. Şu şekilde, yani ikinci bir alan yapıyorum. Şu değeri de 10.000'e böleceğim. Bunun için eşittir diyorum. Bu değer nerede? B3 hücresinde. B3 diyorum. Bölü 10.000. Evet, şu an 1 ABD doları 2 virgül, yani 20.06.2015 tarihi itibariyle 2,714 civarında. Bunu ne yapacağım? Diğer hücreler için de hesaplamasını istiyorsam şuradan gene kulağından tut çek yöntemiyle ya da aşağıya doğru da diğer euro ve sterlin için de hesaplattırabiliyorum. Artık ben elimdeki dolar ya da işte dövizleri bu verileri kullanarak hiç güncel verilere bakmadan, çünkü bu internete bağlı olduğu müddetçe buradan güncel verileri çekecektir. Hesaplamalarımda bir yanlışlık olmamasını sağlayabilirim bu yöntemle.